بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها ما كشفته مذكرات أشلي بايدن ابنة الرئيس الأمريكي جو بايدن.
Bu bölümde ABD Başkanı Joe Biden'ın kızı Ashley Biden'ın babasının kendisiyle çıplak banyo yaptığını
مع عارف أنه ربما قد مارس بها
ve onunla ilişkiye girmiş olabileceğini ima ettiğini ortaya çıkaran anılarını ele alacağız. Bu anıları ele alırken ABD halkının çöküşünü de ortaya koyacağız.
انهيار دولة، انهيار
ABD'nin çöküş halinde olduğunu ve ABD'li seçkinlerin ahlaksızlığını da ortaya çıkaracağız.
فساد بايدن
Ashley Biden bunun kurbanlarından sadece biri. Biden, ABD'li seçkinler, medya ve Amerikan yargısındaki ahlaki çöküntüyü göreceğiz.
يعني كما يقول الله سبحانه وتعالى أيام نداولها بين.
Peki Amerikan Kongresi nerede? Nitekim Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor.
تعالوا نشاهد
O sevinçli ve kederli günleri insanlar arasında evirip çeviririz.
بايدن الدولة العميقة
Gelin bu anıları izleyelim ve derin devletin oyunun iplerini arkadan nasıl tuttuğunu ve yürüttüğünü görelim.
من الخلف. طبعا
Bu Biden'ın tek kızı.
هذه ابنته من هي الابنة الوحيدة
Son ve şimdiki ikinci karısından olan tek kızı. İngiliz Daily Mail gazetesi konuyu bu başlık altında yayınladı.
الديلي ميل البريطانية
Ayrıca bu günlüklerin sızdırılması hakkında ABD'de adli bir soruşturma yürütülüyor ve buna ileride değineceğiz.
المسربة، تحقيقات قضائية في أمريكا
Sızdırılan günlüklerde Biden'ın kızı, "Babam benimle birlikte çıplak banyo yapıyordu ve cinsellik bağımlısı olmama bu da katkı yapmış olabilir" diyor.
مع عاريا، وربما هو السبب الجنس. الصورة مع ابنته
Nitekim fotoğrafta Biden ve kızını görüyoruz.
عضو في الكونجرس
Biden o dönemde ABD Kongre üyesiydi. Yani 40 yaşlarında ve yaşı küçük değildi.
عمره 40 سنة، البنت
Kızı Ashley bugün 41 yaşında.
عمرها الآن.
Biden ve kızı çıplak olarak beraber yıkanıyorlardı.
فبايدن كان بيدخل مع الحمام هي عارية وهو عارٍ،
Peki Ashley'nin annesi neredeydi? Bugünkü eşi olan Ashley'nin annesi vardı.
والدته اللي هي أم أشلي
Ancak şimdi sunacağımız istatistikler ABD'deki babaların kızlarına yönelik ve erkek kardeşlerin kız kardeşlerine yönelik cinsel saldırı oranlarını ve ebeveynlerinin
ولا شيء. هذا كيف الجنسية ومن الإخوة على
bunun üstünü nasıl örttüklerini bize gösterecek.
وتستر وتواطؤ،
Yani bütün aile bu rezilliği örtbas ediyor.
كلها تتستر على هذه الايه.
Kızı Ashley bunun ardından babasının davranışı nedeniyle bir aile üyesiyle cinsel ilişkiye girdiğini söylüyor.
بعد ذلك مارست الجنس أو الفاحشة
Bu aile üyesi ya babası ya da iki erkek kardeşi.
أحد أفراد الأسرة، إما أبيها بايدن أو أخويها غير الشقيقين، أخويها وطبعا لم تذكر
Bu iki erkek kardeşi babası yoluyla üvey kardeşleri. Tabii onların ismini söylememiş. Çünkü babası veya iki erkek kardeşinden birinin ismini verdiğinde
أبيها أم
ABD yasaları ensest ilişki cezası olarak hapisle cezalandırır.
زنا المحارم يعني.
Bir yıldan 5 yıla kadar hapis cezası verilebilirdi.
والعقوبة بتختلف.
Verilen ceza bir eyaletten diğerine göre değişkenlik gösterebilir.
أصلا يعني.
Bazı eyaletlerde ise bunun hiçbir cezası yoktur.
أخطأ إنه أبي
Özetle kızı Ashley, babam bir hata yaptı ve bu davranışı yüzünden hayatımda birçok sorunlarla karşı karşıya geldim diyor.
هتدخل بعد مرات عديدة.
Daha sonra uyuşturucu ve içki bağımlısı olacak, defalarca tutuklanacak ve cinsellik bağımlısı olacaktı.
وهي طفلة
Çocukken cinsel ilişki yaptığını ve bunun hayatını mahvettiğini söylüyor.
تدمير حياتها. جمعيات حقوق الأطفال.
Peki çocuk hakları dernekleri?
يعني حبذا
Erken evliliğe hayır diyen dernekler neredesiniz?
أو لا.
Yani örneğin erken evliliğe hayır yerine keşke erken cinsel ilişkiye hayır ya da haram ilişkiye hayır deselerdi.
طبعا هم بتطالب.
Ancak hayır, tüm dünyanın peşinden gitti ve bunu destekleyen sol akımın peşinden gidiyorlar.
4 سنوات. مثل إيه ابنة بايدن.
Şu anda Birleşmiş Milletler hükümetlerden 4 yaşındaki çocuklara cinsel ilişkiyi öğretmelerini istiyor. Yani Birleşmiş Milletler çocukların hepsinin Biden'ın kızı gibi olmasını istiyor.
بسبب التربية.
Günlüğünde yazdığı hayatını okuduğumuzda bunu göreceğiz. Babası Biden tarafından yürütülen cinsel eğitim nedeniyle hayatının çok erken bir döneminde cinsel ilişki yaşadığını ve fuhşa yöneldiğini söylüyor. Yani Amerika başkanı kızının ve ailesinin hayatını yıkmış.
إلى حين وصوله للرئاسة.
ABD başkanı olmadan önce onun hakkındaki bu bilgiyi biliyorlardı.
ينشرون عن
Ve başkanlığa gelene kadar bunu sakladılar ve seçtiler.
بايدن
Tabii şimdi onu devirmek istiyorlar. Ve bu yüzden bu gerçekleri yayınlamaya başladılar.
مرضية.
Biden'ın kızı cinsel sapkın yönelimleri sebebiyle vesaire hastalık aşamasına ulaştığı ve anılarında söylediği gibi uyuşturucu bağımlısı oldu.
كثيرا
Uyuşturucu kullanmaya başladı. Tabii psikolojik olarak yıkılmasına neden olacak şekilde birçok gençle girdiği cinsel birliktelik yüzünden ortaya çıkan sorunların çoğunu açıkça zikretmiyor.
تتجه لإدمان. لما أدمنت
Sonuç olarak uyuşturucu kullanmaya yönelmiş.
مستشفى
Uyuşturucu bağımlısı olduğundan hastaneye yatırılıyor.
المخدرات.
Hastane onu uyuşturucu bağımlıların tedavi edildiği bir eve yerleştiriyor.
في هذا المنزل عام
2019'da yani Biden'ın seçilmesinden 2 yıl önce.
كانت طبعا
Denizin karşısında bir evde kalıyordu.
على البحر إلى آخره.
Bu süre boyunca boş vakitlerinde günlüğünü veya anılarını yazıyordu. Ardından tedavi süreci bittiğinde bu evden ayrıldı.
هم بعد
Ancak günlüğünü yazdığı defteri orada unuttu.
غادرت المكان، ولكن
Defteri orada unutunca fotoğraftaki bu kadın onun yerine geldi ve konutta eskiden kalanların bıraktığı çantaları açınca Biden'ın kızına ait defteri buldu.
اللي هي هذه المرأة الشنط
İçindekileri okuyunca Biden'ın kızına ait olduğunu anladı. Tabii onun beraber olduğu bir erkek arkadaşı vardı.
فهمت إن كانت يخص
Ve kadının kendisi iki çocuk sahibi bir duldu.
يعني اللي هي بتمشي.
Böylece erkek arkadaşının Biden'ın kızını aramasını sağladı.
صديقها يتصل بابنة بايدن.
Ve defterin onun olduğunu teyit etmek için defterini vesaire bir şey unuttun mu diye ona sordu.
شيء من هذا
Defterin onun olduğunu doğrulayınca Trump'ın destekçilerini aradı.
ترامب عندهم دار نشر اسمها
Trump destekçilerinin Project Veritas adında bir yayınevi var.
هذه، فدار النشر
Yayınevi bu anıları 40 bin dolar karşılığında satın aldı.
والصحف
Ve tüm ABD gazeteleri seçim kampanyaları sırasında bunu yayınlamayı reddetti.
الانتخابية رئيس الجمهورية
Zira Biden ABD lideri olacaktı.
ولا قناة تلفزيونية نشر.
Herhangi bir gazete veya televizyon kanalı bir kelime dahi bu konudan bahsetmedi.
يتبع ترامب الرئيس الأمريكي.
Dolayısıyla konuyu ABD eski başkanı Trump'a bağlı Amerikan sağcı bir web sitesinde yayınladı.
القنوات اللي تقول واعلام الحزب
Düşünün ki ABD Başkanı Trump'tı ve Fox News gibi tüm sağcı kanallar Trump'ı desteklemesi
مع نشر حرف واحد.
ve Biden'a hayır demesi gereken Cumhuriyetçi Parti medyasından hiçbiri bir kelime dahi olsa bunu yayınlamaya cüret edemediler.
ممنوع من النشر.
Konunun sır kaldığını söylemiyoruz ancak yayınlaması yasaklandı. Peki bu yayın yasaklama kararını kim aldı? Bunu bilmiyoruz. Özetle ABD polisi bu kadına gidip onu gözaltına aldı ve hakkında soruşturma başlattı. Soruşturması hala devam ediyor ve Biden'ın kızının günlüğünü çaldığı ve kendisine ait olmayan şeylere aracılık ettiği suçlamasıyla konu mahkemeye taşındı. Tabii kadın bu suçlamaları inkar ediyor. Yayın evi hakkında soruşturma başlattılar. Yayın evi bunu satın aldığını ve bize meşru yolla bunu ulaştırdığını düşünüyoruz ve benzeri cümleler kullandı. Burada New York Times gazetesinin Biden ABD başkanı olduktan sonra ancak 2021 yılında konuyu yayınladığını görüyoruz. Biden ABD lideri olduğunda FBI'nin konuyu araştırdığını söyledi. Ancak New York Times gazetesi sadece bir kimsenin Ashley Biden'ın günlüklerini ele geçirdiğini veya çaldığını yazdı. Biden'ın kızıyla birlikte çıplak banyo yaptığını, kızının uyuşturucu kullandığı ve cinsellik bağımlısı olduğu gibi cümlelere yer vermedi. Ancak günlüklerle ilgili soruşturmanın gizli şekilde sürdüğünü söyledi. Ashley'nin anılarına döndüğümüzde bir aile üyesiyle cinsel ilişki yaşadığını söylüyor. Babası veya erkek kardeşleri olduğunu söylemiyor. Kesin olarak iki erkek kardeşi var. Birinin ismini söyleseydi veya yazsaydı hemen hapse girecekti. Biden ABD başkanı olana ve seçimleri kazanana kadar gizli tutuldu. Elbette şu anda ABD sol sahnesinde. Kadınların egemen olması siyaseti gereğince Biden'ı uzaklaştırmak ve Kamala Harris'i getirmek istiyorlar. Böylece ABD'deki büyük gazeteler Biden'ın sapık ve kızını taciz eden bir adam olduğunu vesaire yazmaya başladılar. Burada Amerikan Fox News kanalında Tucker Carlson adlı haber sunucusu şöyle diyor. Biden'ın davranışı korkunç ve bu bir sapkınlık. Ashley Biden babasıyla yıkandığında yaşının kaç olduğunu söylemedi.
Ama hatırlayacak kadar büyük olduğu açık. Yani 6 veya 7 yaşlarında olabilir.
قاصر.
Bu reşit olmayan birine taciz girişimi değil mi?
المفروض الشرطة كانت تحقق
Bu kesinlikle polisin soruşturması gereken bir olay.
نيوز
Yani polisin Biden hakkında soruşturma açması gerekirdi.
نشرت لأول مرة.
Peki günlükler ilk yayınlandığı günlerde Fox News kanalı neredeydi?
رئيس أمريكا يودينا
Ancak şimdi Biden ABD başkanı olduğu için onu devirmek ve manevi ve ahlaki olarak onu yıkmak istiyorlar.
تحولت إلى
Biden'ın kızı anılarında alkol ve uyuşturucu bağımlısı birine dönüştüğünü zikrediyor.
مدينة للمخدرات، اعتقالات
Öyle ki Amerikan polisi onu birkaç kez esrar ve başka tür uyuşturucuları bulundurmak suçlamasıyla tutukladı.
المجلات جهاز. هي بتعترف
Kendisi bunu itiraf ediyor ve para cezası ödüyor. Biden kızının başına bunun gibi sorunlar geldiğinde ABD başkanı olarak uyuşturucuyu yasaklayan kanunlar çıkarması gerekirdi.
المفروض بقى الأمريكية.
Ancak şimdi ABD'li eyaletlerin çoğunda uyuşturucu kullanımı yasallaştırılıyor.
ثم بدأ هذا يطبق في يعني لبنان
Daha sonra da bu yasalar ülkemizde de uygulanmaya başlandı.
زراعة الحشيش، الدول العربية في المخدرات
Şu anda Lübnan ve Mağrip uyuşturucu ekimine izin veriyor. Bütün Arap ülkelerinde polis ve ordu uyuşturucu ticareti yapıyor.
على الورق،
Verilen cezalar kağıt üzerinde kalıyor.
صغار
Bütün bu ticaretin küçük tarafı ise uyuşturucu kullanan gençler eliyle yapılıyor.
هو المتعاطي الحكومات بتتاجر نفسها في
Ancak uyuşturucu ticaretini gerçekleştiren bizzat hükümetlerdir.
الأفراح
Düğünlerde vesaire aleni olarak uyuşturucu kullanıldığını görüyoruz.
الخطأ من
Tabii Ashley Biden babasının hatalı yetiştirmesi sebebiyle alkol, uyuşturucu, eşcinsel ve yasak ilişki bağımlısı haline gelmiş.
مدمنة حتى تم القبض
Hatta reşit olmayan yaşta içki içtiği için polis tarafından defalarca tutuklanmış.
لأنها ضمن القانون.
ABD'nin bazı eyaletlerinde 21, bazılarında ise 18 yaşından küçüklerin içki içmesi yasal olarak yasak.
يجوز من فعلا انه يتعاطى.
Tabii onu defalarca yakalamışlar ve tutuklamışlar.
اعتقلوها كده.
Ardından para cezası ödeyerek serbest bırakmışlar.
هي كتبت
Günlüğünde uyuşturucu probleminden de bahsederek şöyle diyor.
افلاس
Uyuşturucu kullandığım için iflas ettim.
كل أمر.
Yani bütün parasını kaybetmiş.
بكى والدي خلال
Babam bir telefon görüşmesi sırasında ağladı.
ورد
Günlüğünde üzgün başlığı altında "Baba $1 istiyorum" yazmış.
كتبت أبي دولار،
Hatta babasını arayarak uyuşturucu almak için $1 istediğini söylüyor.
يشتري مخدرات.
Hayal edebiliyor musunuz?
تخيلوا
Tabii kız uyuşturucu kullanıyor ve babası Biden ona para vermiyor.
اخره.
Dolayısıyla bir kafeye giderek garson veya hizmetçi olarak çalışıyor.
فكانت تذهب تعمل جرسون
Müşterilere yemek sunuyor, pişiriyor, arkalarındaki pisliği ve masalarını temizliyor. Sonra kadın evlendiği ve kocasına yemek yaptığında bunun kadın haklarına tecavüz olduğunu söylüyorlar.
خلفه المكان. ثم
Aynı kadını alıyorlar ve lokantada 100 ya da 1000 erkeğe hizmet ettiriyorlar, yerleri sildiriyorlar, erkeklerin arkalarını temizlettiriyorlar, onlara karşı eğilip boyun eğdiriyorlar.
الطعام يقولون هي المرأة لقت رجل ولا
Hatta serserinin biri o kadına hakaret etse kadını o adamdan özür dilettiriyorlar.
خلفها له، ولو يعني
Zira lokanta sahibi müşteri her zaman haklıdır der. Ancak kocası yanında sadece o haklıdır.
تقول حمار يعني
Kocanı ise terliğini çıkarıp dövmen gerekir diyorlar.
إلا زوج.
Komünist kadın derneklerine bakın. Bu amacı aileyi parçalamak.
فانظروا الجمعيات الشيوعية
ve kadınların boşanmasını sağlamak olan uluslararası bir lobidir. Nitekim gerçekten de bu lobi sebebiyle ailenin çöküşünü ve kadınların boşanmalarını izliyoruz.
وبالفعل نحن نشاهد لوبي كذا.
Biden kızının lokantalarda erkeklerin önünde eğilmesine razı gelmiş.
الأولى
Kızına istediği parayı verseydin ya da bu sapmalardan onu korusaydın daha iyi değil miydi?
أو هو الذي عمل على انحراف.
Ancak kendisi bu sapkınlıkları yapmış.
واحد فشل في بيته، واحد.
Kendi ailesinin terbiyesinde başarısız olan birinin gidip ABD başkanı olarak tayin edilmesi ilginç.
طيب هي تزوجت واحد اسمه
Daha sonra Ashley Biden büyüdü ve Howard Crane adında ABD'li Yahudi bir doktorla evlendi.
وهذا يعني هي متزوجة
Evli olmasına rağmen tekrar uyuşturucu ve alkol bağımlılığına ve cinsel sapkınlıklarına geri döndü. Uyuşturucu ve alkol yüzünden birçok kez tutuklandı.
بسبب المخدرات.
İşin tuhafı uyuşturucu bağımlısı olduğu halde babasının seçim kampanyalarına çıkıp ABD başkanlık seçiminde babası Biden'a oy vermelerini istedi.
والأغرب المخدرات
Düşünün ki uyuşturucu bağımlısı biri halkı devlet başkanını seçmeye çağırıyor.
ويقول لهم وإلى أمريكا المخدرات هذا يدعم بالانتخاب.
ABD'nin hangi duruma düştüğünü söylemek istiyoruz.
نحن نقول يعني
Seçkinler içinde ahlaki bir yozlaşma var ve bu kanunlar bu haksızlığı da koruyor.
في النخبة
Yani yasalar Biden'ı cezalandırmadığı gibi çocukları da korumuyor.
يعني القوانين لا تعاقب
Eğitimin kendisi bizzat ahlaksızlığı yayıyor. Bir zamanlar uyuşturucunun yasak olduğu ABD'de.
غيره.
Şu anda sokaklarda uyuşturucu satılıyor ve neredeyse serbest hale geldi.
ممنوعة فيه الآن
Çocuklara içki satılıyor. Bugün ABD'nin sahip olduğu en değerli şey yok ediliyor.
أمريكا اليوم
ABD'nin sahip olduğu en önemli değer insan zekasıdır.
أمريكا
Bugün ABD'de hepsi yok ediliyor. ABD'lilerin bizzat kendisi kendilerini yok ediyorlar.
بيجري تخريب
Araştırmalar kızların %25'inin cinsel tacize uğradığını ortaya koyuyor. Ergenlik veya ergenlik öncesi dönemde her 4 ABD'li kızdan biri babası veya erkek kardeşleri tarafından aile içinde veya kilisede cinsel saldırıya uğruyor.
أو الاعتداء يعني داخل
Yani şu oranı bir hayal edin.
أو من الكنيسة أو
Örneğin ABD'deki kız okullarından birine gittiğinizde kızların 1/4'ünün psikolojik kriz yaşadığını düşünün.
تخيلوا النسبة مدرسة بنات في أمريكا مثلا لو عندهم كان ربع المدرسة
Çocuk haklarından bahsediyorlar. Bu nasıl bir sistem ki çocuklara acı çektiren bir bakış açısına sahip?
هم يقولون حقوق الطفل.
Tabii ABD'li araştırmalar anne, baba ve erkek kardeşlerin davranışlarını örtbas ettiğini söylüyor.
طبعا يتحدثون في
Zira baba ailenin maddi geçimini sağlayan kişi.
سلوك الأب
Peki bu meseleler neden şimdi ortaya çıkıyor?
على الأسرة.
Bunun sebebi onların Biden'ı devirmek istemeleri.
الكشف عن هذه
Çünkü derin devlet bir kadının ABD'nin başkanı olmasını istiyor.
أن بايدن لأنه
2016 seçimlerinde bunu denediler.
رئيسة
Tabii ABD soluna göre yönetim erkeklere değil kadınlara aittir.
طبعا ضد اليسار أن
Kur'an, Hristiyanlık ve Yahudilikte ise yönetim erkeğe aittir.
المسيحية واليهودية.
Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor.
الله سبحانه وتعالى.
Erkekler kadınlar üzerine idareci ve hakimdirler.
اليسار يقول لا، النساء هن
Solsa hayır, kadınlar erkekler üzerinde yöneticidirler diyor. Daha önce ABD Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'ı ABD başkanlığına aday gösterdiler. Ve o da Trump'ın karşısında başarısız oldu.
هاريس نائبة
Peki ne yaptılar? Bu gördüğümüz Kamala Harris adlı bayanı Biden'ın vekili olarak atadılar.
على أساس ان بعد
Böylece Biden'ı düşürmeye başlayacaklardı.
إلى اخره،
Ardından Biden'ın skandallarını yayınladılar.
ولا يمكن
Sonra hep birlikte Suudi NBC televizyonunda yapılması imkansız olan ve Biden'la alay eden bir bölüm izledik.
مواد هذا،
Bu arkasında ABD derin devletinin olduğu bir bölümdür.
لأنه هذا المقطع يقول
Zira yayınlanan bu kesit ABD Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in güçlü bir karakter ve yönetici olduğunu, Biden'a emir verdiğini ve Biden uyuduğunda onu uyandırdığını, yanlış bir şey yaptığında ona hatırlatma yaptığını ve ne diyeceğini bilmediğinde Biden'a kopya verdiğini söylüyor.
هي بايدن تذكر تغش الشعب الأمريكي
Dolayısıyla yayınlanan videoda ABD halkına, ey ABD'liler, ülkeyi perde arkasından Kamala Harris yönettiğine göre bırakın aleni olarak yönetsin diyorlar.
هم ده راجل
Ayrıca başkanınız yönetim için artık uygun değil, bunamış bir adam. Her gün bir bisikletten veya uçaktaki merdivenlerden vesaire bir yerlerden düşüyor.
طبعا الشعب الأمريكي
Havayla el sıkışıyor. <laughs> Yani ayakta duramıyor diyorlar.
هي
Tabii medya ABD halkı içinde hadi Biden'ı alaşağı edelim, Biden'ı düşürelim düşüncesini oluşturmak istiyor.
بايدن لأن
Böylece Biden düşürüldüğünde veya yönetimden uzaklaştırıldığında ABD halkını bunu alkışlıyor olacak.
هاريس
Çünkü bu anı arzuluyor olacak veya halkın bu anı arzulaması sağlanmış olacak.
ضعيفة
Böylece Kamala Harris geldiğinde halk onu zaten bekliyor olacak.
فقيرة
Tabii yaşanan hadiseler Kamala Harris'in zayıf, sığ ve fakir bir karakter olduğunu gösterdi. Tabii maddi olarak değil, zihinsel olarak fakir bir karakter.
هنديه
Kamala Harris kendisi avukat ve sanırım kocası da Yahudi bir avukat. Aslen Hint kökenli, yani Hint azınlıklardan.
جامايكا.
Ancak Karayip ülkelerinden olan Jamaika'dan ABD'ye gelmişler.
المهم كامالا هاريس
Ancak Kamala Harris'in ne bir kriz hakkında konuşmasına ve ne de bir yerde bulunduğuna şahit olduk.
ولا أزمة ولا اي شيء
Şahsi olarak Kamala Harris'in ABD lideri olmasını destekliyorum.
رئيسة
ABD başkanlarının hepsinin kadın olması gerektiğini söyleyen bir yasa çıkarsalar ne iyi olur?
يعني أنا
ABD siyaset sahnesinde kadınların egemen olmasını destekliyorum ben. En azından savaşlar biraz azalır.
تكون الصورة وهنا مذكرات
Umarım konu açıklığa kavuşmuştur. Burada Halep valisi Can Bolatoğlu Ali Paşa'nın hatıratı bulunuyor.
دول أوروبا
İtalya ve diğer Avrupa ülkeleri onu Osmanlı'ya karşı isyan ettirmeye ve milliyetçilik fikrini aşılamaya çalıştılar.
القومية
Müslümanlar arasında yapılmak istenen bölünme düşüncesine bakın. Bu Arap, şu Kürt, diğeri Türk vesaire.
هذا
Yazdığı bu hatırat büyük bir önem taşıyor. Çünkü bu Avrupa ülkeleriyle işbirliği yapıyor.
Ve kendisi için böyle bir şey diliyordu. Bu kitabı dinlemenizi istiyorum. Burada izlemenizi istediğim YouTube videolarımın bir listesi var. Altta sosyal hesaplarımın linkleri bulunuyor ve yine altta tarihi ve belgesel niteliğindeki videoların bir listesi var. Tarih alanındaki önemine binaen izlemenizi öneriyorum. Telegram kanalımın da linki aşağıda, lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma müdavim olmanızı istiyorum.
وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.